Ebrar, sana sürpriz yumurta aldım anneciğim. Bak bakalım içinden ne çıkacak. Arkadaşlar bakalım, Ebrar çok heyecanlı. İçinde ne çıkacak acaba? Ebrar, sen onu açabilecek misin? Aç bakalım, dene. Açabilir misin sen onu? Aa, aferin Ebrar arkadaşlar açabilir. Aa, bunu açabilirim dedin. Al aç bakalım. Bir denesen. Belki açabilirsin. Açabilecek misin anneciğim? Arkadaşlar Ebrar dişiyle deniyor. Bakalım. <laughs> Açabildin mi? Hayır, sen onu açamadın. Ver bakalım ne çıkacak. Dur. Arkadaşlar birisini ben açayım. Bir bakayım. Ebrar onu açtı galiba. Açtın mı Ebrar? Hadi bakalım daha hızlı kim açacak? Sen mi ben mi? Ben açıyorum arkadaşlar bakalım. Ben açtım Ebrar ben. Ben kazandım galiba. Benimkinde hediye var galiba. Hediye bende. Sen de çikolata... Ama Ebrar ya, heyecanlanma o kadar. Sen de aç kendinkini. Bak sürpriz bana çıktı. Bakalım içinde ne çıkacak? Sizce ne çıkacak? Top mu çıkacak acaba Ebrar? Ben top gördüm galiba.
Anne bak.
Top mu? Evet mi bakalım top mu? Arkadaşlar top mu çıktı? Ebrar çıkartamıyor. Yapışmış. Ebrar yapışmış o. Ay, çıktı. Çıktı. Bakalım bu ne? Bakalım. Aa, Ebrar bu kupa. Bak. Ebrar futbol oynadı. Kupa kazandı. Yaşasın. Hadi bunu açalım. Diğerini de açsın Ebrar. Hadi bakalım ben bunu açıyorum. Ebrar hadi aç bakalım hadi. Hadi onda ne çıkacak? Ya ver ben sana açayım. Sen onu açamıyorsun. Ver.
Ay.
Tut sen kupayı kaldır bakalım. Hadi kupanı kaldır. Hadi yukarı kaldır. Yukarı yukarı yukarı. Hadi yukarı kaldır Ebrar sen onu. Hadi yukarı kaldır. Öyle yapılmaz kupa o. Ben bunu açtım. Ay, içinden ne çıktı Ebrar? Dur bakayım dur. Dur. <gasps> Bonibonlu yiyecek çıktı. Hem de tatlı galiba bu. Değil mi Ebrar? Tatlı mı? Hani kaşığın nerede?
Burada.
Al. Bana da tattıracak mısın? Bana da tattıracak mısın? Niye tadına bak bakayım. Beğenecek misin sen onu? Hadi bakalım. Tadı güzel mi?
Güzel.
Güzel. Kupan nerede? Hadi kupayı da kaldır. Hadi kaldır bakalım kupayı. Hadi kaldır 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 yukarıya böyle böyle böyle. Yaşasın arkadaşlar. Ebrar kazandı. Kupası yere düştü. <laughs> Hadi bay yap Ebrar arkadaşlara.
Bye bye.
Bye.